Merhaba arkadaşlar, ben Elif Ceren Korkmaz, kanalıma hoş geldiniz.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Şu anda Kazan Federal Üniversitesi'nin önünde bulunmaktayım gördüğünüz üzere. Ben şu anda bu binada eğitim görmüyorum. Yaklaşık bir beş on dakika mesafe, yürüme mesafesinde olan bir hazırlık fakültesindeyim. Şu anda hazırlık fakültesi okuyorum. Seneye diş hekimliği okumayı planlıyorum. Arkadaşlar buraya geldiğim zaman direkt konuya girmek istiyorum. Çok büyük sıkıntılar ve sorunlar yaşadım maalesef ki. Lakin geldiğim zaman hastanede tek başıma işlerimi halletmeye çalışırken birkaç Türk'le tanıştım ve geldikleri firmanın Sigma olduğunu söylediler ve ben sonrasında bu firmayla görüştüm ve geldiğim zaman onlarla çok yakın arkadaşlıklar kurdum ve danışmanlığın dışında ailevi bir olarak bir ortam şu anda elde etmiş durumdayız. Yaşanan sıkıntılardan bahsetmek gerekirse dil bilmediğim için geldiğim zaman çok büyük sorunlar yaşadım. Bir yere gitmeye çalışıyorsun, yolu yordamı bilmiyorsun veyahut bir işlemi halletmeye çalıştığında evraklarla ilgili yine bilemediğin için çok büyük sıkıntılar yaşıyorsun. Lakin tanıştığım Batuhan arkadaşımdan sonra Sigma firmasıyla birlikte ilerlemeye karar verdim. Ve buna karar verdikten sonra çok daha mutlu ve güzel vakit geçirdim ve dilimi de çok iyi ilerlettim. Çünkü tanıştığım tüm arkadaşlarım Rusça biliyordu buradaki e, Sigma firmasında olan arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi de yanıma Batuhan'ı çağırmak istiyorum. Batuhan lütfen gel yanıma.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, adım Batuhan Çapan. Ben de Kazan Federal Üniversitesi'nde okuyorum. Buraya gelmeden önce Rusça öğrenmeyi ve yüksek lisans yapmak için burayı tercih ettim.
Hangi bölümdeydin Batuhan'cığım?
Ee, uluslararası ilişkiler. Buraya gelirken internet aracılığından ve Instagram'dan Sigma şirketiyle karşılaştım ve sonrasında iletişime geçtim. Buraya gelirken bana çok yardımcı oldular. Burada nasıl yaşandığını, üniversitenin nasıl eğitim verildiğini üniversitede ve hayat şartlarından tutun birçoğu şeye kadar her şeyde yardımcı oldular ve anlattılar. Sonrasında e,
Bu noktada ben şunu bahsetmek isterim. Arkadaşımız Batuhan Sigma firmasıyla geldiği zaman ne kadar mutlu olduysa ben de bir hasta o kadar hastanede tanıştığım için mutluyum bu konuda. Çünkü ben de bir bilhassa sanki Sigma danışmanlığıyla gelmiş kadar oldum çünkü.
teşekkürler. Sonrasında Sigma şirketine yazıldıktan sonra, kayıt olduktan sonra benimle her türlü konuda ilgilendiler. Her türlü doküman vesaire, belge, kayıt işlemlerine tutun her şeyde çok büyük kolaylık sağladılar ve çok iyi şekilde yakından ilgilendiler. Sonrasında buraya geldiğim süreçte asıl onların çok büyük yardımlarını gördüm. Buraya geldikten sonra uçak havaalanından almaktan tutun, sağlık sigortalarına, sağlık işlemlerine, kayıt işlemlerine kadar, yurda yerleştirme işlemlerine kadar her şeyde çok yakından ilgilendiler, çok yardımcı oldular.
Ben yine seni lafını balla bölüyorum ama bu noktada açıkçası ben çok büyük sıkıntılar yaşadım.
Ee, aynen. Ve bu noktada evet.
Gerek vize işlemleri olsun, gerek diğer resmi evraklarla işlemler olsun. Kendi başıma halletmeye çalıştığım zaman az önce de bahsettiğim gibi çok zorlandım. Çünkü ilk geldiğim zaman dediğim gibi Rusça bilmiyordum. Lakin arkadaşımız sağ olsun Batuhan ve film, diğer firmadaki arkadaşlarım sağ olsun Rusçayı çok güzel bir şekilde şu anda ilerlettim.
Evet.
Dinliyoruz.
Ee, geldikten sonra sağlık sigortasında yapmaya çalışırken hastanede karşılaştığımda muhabbet ettiğimizde gerçekten yaşadığı sıkıntılardan çok bahsetmişti ama ben buraya gelirken Sigma şirketiyle geldiğim için o tarz problemlerle pek karşılaşmadım açıkçası.
Evet.
Bana çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Ee,
Ondan sonraki süreçte de zaten her şey yoluna girdi. Her türlü maddi manevi yanımda oldular ve her türlü şeyi hallettik. Şuna da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu anda Ukrayna ve Rusya savaş halinde. Tek büyük sıkıntı şu anda Türk kartlarının maalesef ki çalışmaması. Bu konuda bile ailemle iletişim halinde oldukları için çok kolaylıkla bir para aktarımı söz konusu oldu ve şu anda hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamıyorum.
hı hı.
Manevi maddi yönü hiçbir şekilde bahsedilemez zaten. Gayet çok mutlu ve gördüğünüz üzere <laughs> güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Aynen. Kazan'da Drevnya Üniversitede yurdunda kalıyoruz. Burası Rusya'nın en iyi yurdu. Gerçekten çok güzel ve çok büyük bir yurt. Birçok imkanı sağlayan, kaynaşma olsun, arkadaşlık olsun ve rahat, konforlu bir imkan sağlayan çok güzel bir yurt.
Bunun dışında da şunu ekleyebilirim. Yüksek lisans için odalar iki kişilik ve ben şu anda hazırlık fakültesinde olduğum için dört kişilik odalarda kalıyorum. Kötü mü değil, kesinlikle çok iyi. Yabancı öğrencilerle kalma imkanı sağlanıyor ve bu ne demek oluyor? Bu birçok kültürle iç içe olmak ve kendini geliştirmek demek oluyor. Ben bu yüzden çok mutluyum ve zaten bununla ilgili daha sonrasında detaylı bir video kanalımda paylaşacağım.
Buraya geldiğimizde ilk başta bir yıllık hazırlık fakültesinde okuyoruz. Bir yıllık hazırlık eğitimi alıyoruz Rusça üzerine ve bunun dışında okuyacağınız alana göre, eğitim alacağınız, sonraki yıllarda alacağınız eğitime göre alan derslerine giriyorsunuz. Bu alan dersleri ben uluslararası ilişkilerde okuduğum için benim tarih dersim var. Arkadaşımız
Ben de tıp fakültesinde okumak istediğim için ki bu arada şunu da detayını vereyim. Tıp fakültesi eczacılık, diş hekimliği ve tıp bölümlerini kapsadığı için genel olarak tıp fakültesi olarak adı altında geçerli. Ben biyoloji, kimya ve fizik dersleri görüyorum. Tabii ki de Rusça derslerimi de görüyorum. Lakin şöyle bir durum var.
ama
Aynen eğitimi Türkiye'deki kadar zor ve yoğun bir şekilde değil. Daha çok şu şekilde özetleyebilirim. Lise bir ve lise ikideki konuları kapsıyor diyebilirim açıkçası.
Hı hı.
Öyle çok zorlayıcı bir konular değil.
Aynen, bu konuda kesinlikle bir endişeniz olmasın. Dediğimiz gibi arkadaşımız da dediği gibi sadece temel konulara değiniyorlar ve üstü kapalı rahat bir şekilde eğitim görüyorsunuz.
Evet. Tabii bu eğitim...
Kesinlikle bir zorluğu yok ve çok da eğlenceli geçiyor bence.
Hı hı. Evet, kesinlikle dolu dolu ve eğlenceli geçen derslerimiz oluyor. Bu dersleri peki biz niye görüyoruz? Şu şekilde anlatabilirim. Burada da bir Y K S'ye benzer bir sistem var. Buraya sınavsız geliyorsunuz arkadaşlar. Sadece lise diploması olması yeterli. Ama şimdi burada Y K S sistemi nasıl, şu şekilde anlatabilirim. Bu gördüğümüz biyoloji, kimya, fizik ve ekstradan Rusça dersleri üzerine bazı sınavlara giriyoruz. Bunlar düzenli olarak bazen haftada bir, bazen iki haftada bir değişiyor. Bunların yoğunlukları hocamıza bağlı. Bunlara girdikten sonra ortalamalar alınıyor ve ardından da Y K S sistemine benzer bir sınava giriyoruz. Y K S sistemine benzer bir sınav dediğimde şu şekilde açıklayabilirim. Biyoloji, kimya, fizik ve Rusça derslerini kapsayan bir sınava giriyorsunuz. Bu genel olarak bir sınav.
Düzenli olarak girdiğiniz sınavların ortalaması alınıyor ve ardından bu sınava da giriyorsunuz. Ve bu sınava girdikten sonra aldığınız puana göre de istediğiniz bölüme yerleşebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ama bu sınavlarda da çok büyük endişeniz olmasın. Çok aşırı zor sınavlar değil açıkçası. Düzgün bir şekilde çalıştığınız sürece, çok aksatmadığınız sürece bu sınavlardan başarıyla geçebilirsiniz.
Evet.
Bu konuda herhangi bir şüpheniz olmasın, bir korkunuz olmasın yani.
Sosyal yaşama gelirsek arkadaşlar tabii ki de burası Rusya. Çok eğlenceli, dolu dolu, tam bir öğrenci şehri diyebilirim açıkçası.
Oo. Evet.
Rusya'nın diğer şehirlerine bakarsak Moskova, Sankt Petersburg, bunlar bir tık daha pahalı şehirler diyebilirim. Kazan oldukça öğrenci dostu, bütçenize uygun olabilecek bir şehir.
Hı hı.
Geceleri aktif, eğlenceli. Onun dışında sabahları ders, öğlenleri arkadaşlarla böyle kahve, sohbet ve dersle.
Kesinlikle, kesinlikle. Öğlenleri.
Geceleri de güzel bir gece hayatı yaşanıyor ve burada çok güvenlikli bir şehir, onu da söyleyebilirim.
Hı hı. Gece hayatı. Kesinlikle.
Herhangi bir korku, bir endişe yaşanmıyor.
Hı hı.
Polisler de şayet çok fazla her tarafta bulunuyor ve hiçbir sorun yaşamıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden şu anda içimiz çok rahat. Çok daha fazla birlikte vakit geçiriyoruz.
Aynen.
Özellikle birlikte <laughs> takılıyoruz zaten. Sabahları arkadaşlar birlikte derse giriyoruz.
Hı hı.
Ardından kendi bölümlerimize göre yurtlarda bu arada çalışma odalarımız mevcut.
Evet.
Okullarda keza aynı şekilde kütüphaneler mevcut. Ve burada oturup ders çalıştıktan sonra kahve içiyoruz.
Hı hı.
Yurtta, okulda olsun her yerde zaten kahveler mevcut ve kendi başına alabileceğiniz kahveler var böyle. Gidip hiç öyle kasiyer masiyer uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Parayı atıyorsunuz ve kendiniz bu kahveleri içiyorsunuz. Çok keyifli oluyor bu şekilde.
Kesinlikle katılıyorum. Kazan'da gerçekten sosyal hayat çok güzel arkadaşlar. Burada birçok yabancı öğrenci bulunuyor. Onlarla birlikte gerçekten kaynaşıp çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Sabah derse giriyoruz. Dersten sonra istediğimiz şekilde eğlenebiliyoruz.
Hı hı.
Tiyatroya gidiyoruz. Burada sinema aktiviteleri, tiyatro aktiviteleri, ne bileyim bale aktiviteleri belki seviyorsanız gerçekten çok güzel oluyor.
Evet.
Kültür aktiviteleri özellikle çok iyi. Onun dışında dediğimiz gibi çok rahatız arkadaşlar. Eğitim çok fazla sıkmıyor. Öğleden sonra gerçekten çok büyük bir boşluğumuz oluyor ve her istediğimizi yapabiliyoruz.
Evet.
Bir şekilde derslerimizi de aksatmadan, evet, kesinlikle.
Derslerin yoğunluğu da çok uzun süren dersler değil. En fazla günde dört beş saat bir ders eğitimi oluyor benim için hazırlıkta.
Hı hı.
Seninki, sen de bahsetmek istersen.
Ee, tabii yüksek lisans hazırlığında bir tık daha zor diyebilirim arkadaşlar. Sonuç olarak daha akademik bir eğitime hazırlıyorlar bizi. Bu yüzden bir tık daha zor bir eğitim veriyorlar ama dediğim gibi yani ben Rusça öğrenmekten çok keyif aldım. Ayrıyeten burada yaşamaktan da çok keyif aldım. O yüzden çok bir sıkıntı olmuyor benim için.
Peki Rusçayı öğrenirken Sigma firmasıyla geldiğin zaman arkadaşlar sana da yardımcı oldu mu?
Hı hı. Tabii ki de Sigma'nın çalışanları veya danışmanları burada uzun süredir bulunuyorlar ve gerçekten de iyi Rusça biliyorlar. Herhangi bir konuda, ders konusunda veya birçok konuda da olduğu gibi ders konusunda da takıldığım konularda birebir gelip özel ders verilmiş gibi çok yakından ilgileniyorlar arkadaşlar.
Evet. Yani artık özel ders oluyor açıkçası ve tabii ki de bir maddi karşılığı olmadan e, bu sadece sohbet olarak değil, oturup ders başında da şu şekilde deyip anlatılan ve derslerimiz oluyor yani bu yüzden çok mutluluk duyuyorum.
Aynen, gerçekten birebir kesinlikle. Hı hı. Aynen, kesinlikle.
Dediğim gibi maddi manevi her türlü yanımda olan Sigma firmasına çok teşekkür ediyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda yanımda Kazan Federal Üniversitesi Türk öğrencileriyle ilgilenen tek aktivistimiz bulunmakta. Emre ve yanında da Sigma firması ile gelen Melis arkadaşımız.
Merhaba.
Merhaba Emre, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim Elif Ceren, sen nasılsın?
Ben deyim. Melisa'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Şu anda e, az önce de belirttiğim gibi Sigma firmasıyla gelen Melisa arkadaşımız ve tek aktivistimiz Emre ile birlikteyiz. Biraz yurtlar hakkında bize bilgi verebilir misin Emre?
Evet, yurtlar hakkında size şöyle bilgi vereyim. Yurtlar hazırlık fakültesine gelen her öğrenci için kesinlikle çıkıyor. Birazcık yurt odalarından bahsedeyim. Yurt odaları şu şekilde: dört artı bir kişilik, dört kişilik ve iki kişilik odalar var. Yani dört artı bir kişilik odalarda bir kişilik odalara genellikle okul çalışanlarına, yani benim gibi aktivistlere veriliyor. Onun haricinde genelde dört kişilik odalarda kalıyorsunuz. Yüksek lisans öğrencileri ise iki kişilik odalara veriliyor.
Peki Emre, nelere dikkat etmemiz gerekiyor yurtlar hakkında?
Yurtlar hakkında zaten biz öğrenciye ilk geldiği gün kendilerine ben sözlü olarak da açıklıyorum. Benim olmadığım durumlarda kendilerine broşür veriliyor. Broşürde yazan kurallara uyulduğu takdirde, daha doğrusu Rusya'da kurallara uyulduğu takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Zerevna Üniversite yurdunda sürekli kalabilirsiniz.
Evet, Batuhan arkadaşımız gibi Melisa arkadaşımız da Sigma firmasıyla gelen bir arkadaşımız. Evet, yurtlar hakkındaki düşüncelerin neler? Herhangi bir sorun yaşıyor musun Melisa?
Ya hayır, herhangi bir sorun yaşamıyorum. Ben de dört kişilik odalarda kalıyorum. Odamla ilgili bir problem olduğunda Emre'nin yanına gidiyorum. Çünkü Emre burada Türklere yardım eden tek aktivist.
Hı hı.
Odalardan da genel olarak memnunum. Bu arada ben de Sigma firmasıyla geldim. Buraya gelene kadar ve buraya geldikten sonra her şekilde çok fazla yardımcı oldular. Buraya geldiğimizde aslında otelde bir gün kalmamız gerekiyordu ama yurtta prikaz sorunu oldu. Sağ olsun Sigma firması da kalan masrafları karşıladılar.
Çok güzel. Biraz da şu anda soğuk bir hava mevcut maalesef ki Rusya'dayız. Ama gerçi şu anda havalar biraz daha iyi. Arkadaşlar yurtla ilgili dediğim gibi az önce de daha detaylı bir yurt videosu çekeceğiz Emre ile birlikte.
Hı hı.
Yorumlarda lütfen paylaşın neleri merak ediyorsunuz veya neleri öğrenmek istiyorsunuz. Bunları paylaşın ve bunlarla ilgili çok detaylı bir video yakında gelecek arkadaşlar. Bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Rica ederim.
Ee, Batuhan sen de gel. İlk videoma katıldığınız için tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolar için lütfen like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Rica ederim.
Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize Kazan'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.